T V sekiz ekranlarında yayınlanan Masterchef yarışmasının on beşinci yarışmacısı olarak yukarı çıkan Barış kimdir? Barış Demir nereli ve kaç yaşında? Masterchef Barış hakkında detaylar merak edilirken çoğu kişi Masterchef Barış sevgilisi var mı sorusunu sordu. Masterchef Barış kimdir? Soruları sorulmaya başlandı. MasterChef'te on beşinci yarışmacı olarak ana kadroya katılan Barış hakkında detaylar merak ediliyor. Yaptığı yemeklerle ön plana çıkan yarışmacı kaç yaşında? Masterchef Barış sevgilisi var mı? M A S T E R C H E F Barış Demir kimdir? Barış Demir yirmi üç yaşında ve yarışmaya Bodrum'dan katılıyor. Bodrum Torba'da bir otelde çalışan Barış Demir aşçılık mesleğine küçük yaşlarda başlamıştır. Ailede herkesin kebapçı olduğunu belirten Barış Demir MasterChef'te ana kadroya katıldı.